Ve tenceremizi yıkadık. Kısık ateşte. Şimdi sütümüzü kaynatacağız. Ve buğdayımızı ilave edeceğiz. Bulgaristan usulü aşure. 2 su bardağı kadar şeker ilave ettik. Şimdi erimesini bekleyeceğiz. Ve bu arada nedir? Vanilya. Bulgaristan vanilyası. Ve 2 adet vanilyamızı ilave ettik. 2 paket vanilya. Yeni 7 defa yıkadıktan sonra buğdayımızı, <laughs> Mert uyuyor diye videonun başında konuşamadım. Kaynattık ve böyle şimdi ilave edeceğiz. Ve hazır buğdayımızı da ilave ettik. Şimdi böyle 20 dakika kadar pişmesini bekleyeceğiz. Sonra ocaktan indirip kısık ateşte pişiriyoruz. Ocaktan indirip içine elma, Yani. <laughs> Ye apple banana ilave edeceğiz ve kuru üzüm safide. Ve sonra Samira yiyecek kısmetse. Samira'nın canı çekmiş istemiş. Evde bir videom vardı, shorts atmıştım. Uzun süreli olan videomu daha atmamıştım. Ve aşure.
Aşure.
Evet Betty. Ve söylemeyi unuttum. Lokum, muz, kuru üzüm ve elma. Biz böyle seviyoruz. Siz isterseniz tabii başka şeyler de. Ceviz de ilave ettik. Afiyet olsun. Lütfen destek amaçlı kanalımıza abone olmayı unutmayın. Benim yuvam. Görüşürüz.